Gezegenden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene Roblox'ta yeni doğan uzman.
Uzman mı?
Bu ne? Ne oynuyoruz?
Uzman mı oynayacaksın?
Yeni doğan oynayacağım ben.
Niye? Yeni mi doğdun?
Bilmiyorum ki, kolay olur. Bu ne?
Yeni doğan kolaydı. Ben eksperti seçtim.
Bu ne oğlum?
Bak orada kapı var bir tane. Kilitli kapı. Al baba şuna bas. Bas.
Ne alıyorum?
Düğmeye bas. Düğmeye bas.
Düğmeye bastım.
Elektrikler kesiliyor.
Bastım.
Gel. Şimdi bu niye ışık değil?
Evet arkadaşlar, hala kanala abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Daha bismillahirrahmanirrahim. Video daha yeni başladı.
Bu arada ne yapıyoruz oğlum biz?
Bak burada ayıcık var. Bana bak.
Nerede ayıcık var? Benim niye sadece kollarım gözüküyor?
Şurada ayıcık var. Al bak. Ekranı büyüt.
Ekranı büyütemiyorum. Ben sadece kolla oynamak istemiyorum ben sadece. FPS modunda niye oynuyorum ben ya?
Aa.
Yeni doğan olduğum için ben böyle oynuyorum galiba. Yeni doğdum ben.
Aa, ben de yapamıyorum.
Evet ama birbirimizi öyle görüyoruz.
Oyun böyleymiş.
Oyun böyleymiş arkadaşlar.
Evet biliyorum. Gel gel. Çık buradan buraya.
Nereye gidiyoruz Kuzey? Sen bana yer göster. Buradan gene yere yapıştım oğlum gene.
Yere atlama, yere atlama. Buradan.
Oğlum bu benim kafamı karıştırıyor şey.
Gel kalk. Bak buradan buraya. Atla bakayım.
Atladım. Ne yapıyoruz oğlum?
Gel buraya. Buradan koş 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 atla.
Bu videodaki amaç ne bilmiyorum.
Baba sen git. Ben gelirim. Sen git, benimki expert ya.
Gene bir yerlerden kaçıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Ondan yani. Benimki expert ya ona. Ona.
Oğlum sadece kollayayım ben.
<laughs> Ben de geldim. Aa, altta bebek var. Ağlayan bebek.
İki kolum gidiyor sadece.
Aa, Legolar var değil mi orada?
Bunu aşağı düştüm.
Legolar mı var?
Legolar megolar var. Gel yanıma gel.
Bakayım. Aa, Lego var.
Anam burada bir şey var.
Baba arkana bak.
Gel.
Arkana bak, Lego var.
Geldin. Gördüm.
Kapıyı aç bakalım.
Selamünaleyküm. Ne yapıyoruz abi burada? Ne bu? Ne yapıyoruz? Allah parkur. Parkur hiç sevmediğim.
Buradan buraya atla, gel gel, atlaman lazım değil.
Hiç sevmediğim yer abi. Hiç sevmediğim yer.
Buraya. Buradan bu buraya.
Parkur.
Buradan buraya.
Parkuru hiç sevmiyorum.
Aşağı atlama sen benim gibi.
<laughs> Tamam ben atlarım oğlum.
Şuraya.
Burası benim işim.
Üstü boş değil.
Benim işim.
Teller var.
Şey üstü dolu mu boş mu? Tellere basabiliyor musun?
Bak şimdi atla.
Ha tamam.
Atla atla, hızlı ol, hızlı.
Tamam. Vur vur vur. Aa, gene yere yapıştık arkadaşlar.
Gel şimdi o.
Her zamanki gibi.
Bak benimki expert ya.
Sanki oğlum expert olabilir ama bakayım atlayayım.
Expert benimki. Aa! Benimki daha da zor.
Expert olunca ne oluyor? Bu ne olunca ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım ama.
Atla atla, hızlı hızlı.
Atladım atladım.
Atla. Bir dakika ben geride kalayım, sen atla.
Atladım.
Dur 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 dur. Sen olduğun yerde dur.
Şuraya atlayacağım ama ben.
Çık.
Sıkıyor.
Arkadaşlar şaka maka parkurları artık geçebiliyorum ya.
Arkadaşlar iyi olacak. Biz Roblox'un bir yerden sonra baba gel buradan uşağa atlayacağız.
Nereye geldik oğlum?
Şu uşak var ya, gel gel.
Nereye? Ne uçağı ya? Nasıl atlayacağız oğlum uçağı?
Aa, atladım atladım atladım.
Atlayıp ne yapıyoruz?
Atladım.
Ha, bu uçağa atlıyoruz.
Baba öleceğim.
Atladım. Ana! <laughs> Uçağı.
Ya.
İnşallah baştan başlamam oğlum. Uçağın oradan başlarım inşallah. Evet, buradan başlıyoruz.
Atla uş.
Atlarım oğlum, uçağa atlamak benim işim ya. Tamam.
Buradan da buraya atla bakayım.
Oğlum buradan atlamak atladım ya. Hadi gidelim.
Atla bakayım.
Şu
Aferin benim önüme. Aç bunu.
tanka nereye gidiyoruz?
Aç bunu.
Neredesin sen?
Batan paralı paralı.
Neredesin sen?
Gel buradayım.
Geldim.
Düğmeye bas.
Düğmeye bastım. Ne oldu?
Bas düğme.
Ne oldu?
Buralar açıldı.
Neresi açıldı?
Burası.
Ha gördüm. Buradan buraya mı atlayacağım?
Atla.
Atladım arkadaşlar.
Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi şu an? Çok korkuyorum.
<laughs>
Korkuyorum. Aa! Aa! Son anda düştüm. Son anda düştüm.
Ya ben devam ediyorum.
Nereye devam ediyorsun oğlum?
İleriye.
Oğlum beni bekle.
Ölüyordum.
Oğlum beni bekle.
Ölüyordum.
Beni bekle. Beni bekle oğlum. Dur oğlum, dur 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 dur. Dur.
Basın.
Tamam tamam, orası bende. O iş bende.
Yardım desteği geldi.
Hayır hayır, yardım desteği istemiyorum.
Yardım desteği. Yardım desteği. 112.
Ben kendim geçeceğim.
112.
Ben kendim geçeceğim burayı. Ben arkadaşlar bu işin artık bak.
Zıplama tuşuna basılı tut.
Ha, sen beni mi kandırıyorsun?
Hayır bak. Zıplama tuşuna basılı tut bak.
Az önceki benim taktiğimle ben buraları iyi geçiyordum arkadaşlar. Kuzey geldi dedi ki zıplama tuşuna basılı tut dedi, beni kandırdı.
Basılı tutup zıpla.
Bir saniye. <laughs> Yapamadım.
Yapamıyorsun. Acil durum geldi.
5. kez artık yapamıyorum. Kuzey'e verdim artık en sonunda. Oğlum sen geç benim yerime geç oğlum şurayı.
Bu nasıl kolaydır baba? Seninkini zor yapmışlar.
Ya. Oğlum ben oyunu oynayamıyorum.
Aa, Jenga var bende.
Niye böyle oyunlara giriyoruz ki? Ben zıplayamıyorum oğlum. Bak gördün mü? Zıplama özürlüyüm ben.
Ver ver. Sen ver.
Evet arkadaşlar zıplayamıyorum. Ben gidiyorum. Ben kuzey oldum. Buradan nereden gideceğim oğlum ben?
Arkadaşlar bakın o kadar proyum ki. Yani proluktan proluğa.
Buradan jengaların üstünden mi atlıyorum?
Evet. Arkadaşlar ben sizin işini oyunu hemen hızlıca bitiriyorum.
<laughs>
Aa, bitiremedim.
Ya öyle artistik yaparsan.
Sen de bitiremedin.
<laughs> Dur bitir. <laughs> Oğlum dur. Güldürme, zaten oynayamıyorum. Bir de sen orada anırıyorsun eşek gibi.
Atladı bam. Bam.
Oğlum yemini suyunu vereyim senin. Bu nedir ya? Bu nedir ya çocuğum? Atla! Hop! Oğlum bu Jenga'da problem var. Nereye gittin sen?
Bak sen en baştaki ayıcığı almadın mı?
Ne ayıcığı?
Ayıcık vardı en başta.
Almadım oğlum ayıcık falan.
Ya baba.
Almam mı gerekiyormuş ayıcığı?
Alırsam diğer açılıyordu.
Oğlum açılmasın ayıcık mayıcık istemiyorum ben ya.
Burası neresi? Oğlum bu oyun zorlaşıyor gitgide. Bu ne?
Bam!
Buradan ben nasıl gideceğim abi?
İncecik yer var.
Ben nasıl gideceğim incecik yerden ben?
Marshmallow. Aa, baba orada.
Marshmallow'un üstüne mi atlayacağım? Marshmallow'un üstüne mi atlayacağım oğlum?
Evet.
Allah.
Bunlarda da yürüyebiliyorsun, tamam mı?
Allah oğlum ben buradan var ya. Gıdım gıdım yüklerim. <laughs> Oğlum peşimden gelme. Ben zaten heyecanlıyım. Ben zaten gidemiyorum. Bir de bunu. Oğlum. Tövbe estağfurullah ya.
Öldüm.
Ya öyle anırsan. Öyle eşek gibi 10 10 10 yaparsan oğlum. Yere yapışırsın oğlum. Yere yapışırsın. Oğlum dur Allah aşkına dur.
Hayır, hayır.
Dur. Dur.
Sen yaparsan bravo diyorum.
Dur gidiyorum ben. Aa geçtim abi geçtim. Ayıcın oraya geldim. Nereye gidiyorum şimdi buradan? Oğlum bitmiyor bunlar ya. Bu ne böyle?
Burada ayıcık falan var mı? Bakayım.
Aa kırılan şey. Kırılan şey. Kırılan şey. Yere yapıştım. Geçemiyorum arkadaşlar. <laughs> Çocuğum ne yapıyorsun? Arkadaşlar Kuzey şu an çıldırdı. Şuradan geçilmiyor mu iplerin üstünden?
Geçilmiyor.
No, geçilmiyormuş. Evet. <clears throat> Buradan bakayım.
Aa, geçtim.
Geçtim mi? Bıçık bıçık bıç. Geçemedim oğlum ben.
Oğlum.
Oğlum geçemedim. Şurayı benim için geç. Arkadaşlar Kuzey burada pro olduğunu iddia ediyor. Bakalım geçecek mi?
Arkadaşlar ya. Ben bu
Evet yere yapıştı.
ama ben lan senin telefonun zor işte.
Gördüğünüz gibi yere yapıştı. <clears throat> Evet işte o yüzden ben oynayamıyorum. Demek ki benim telefonum zor.
Heh.
Problem bende değil demek ki. Oğlum kırılacak ki orası şimdi kırılmıyor mu? Aa. Vallahi geçti. Ver bakayım.
Baba.
Devam et. Evet gidiyoruz arkadaşlar.
Yukarıda bebek var. Bebeğin ayağı var.
Yukarıda bebek var. Oğlum bebeğe ne olmuş?
Ayak.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Bak ayak.
<clears throat> Biz şimdi nereye gideceğiz?
Gel gel. Merdivenden yukarı çık.
Oğlum buradaki amaç ne? Biz neredeyiz?
Çık merdivenden yukarı çık.
Ne yapıyoruz? Ben şu an hiçbir şey anlamadım.
Merdivenden buraya atla. Buradan da uçağa atlayacağız.
Oğlum bu uçağı atlamaktan ben bıktım ya.
Aa. Öldüm.
Hani uçak yok ki burada.
Öldüm.
Uçak gelmiyor ki.
Baba bir kere bile yanarsam buradan başlatıyor. Bak be.
Ne? Yandım.
Buradan.
Hayır. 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 Oğlum benim bacaklarım niye ikiye ayrılmış oradaki gibi?
Arkadaşlar ben yapıyorum, bitiriyorum.
Atladım. Atlamadım.
Dım dım dım.
Atlayamadım. Atladım. Atladım. Zıpladım.
Bakayım sen.
<clears throat> Zıplayamadım arkadaşlar ya. Zıplayamıyorum.
Bak hiçbir şey yapma, hiçbir şey.
Tamam hiçbir şey yapmıyorum. Burada bekliyorum.
Buradan çünkü başa dönüyormuş arkadaşlar ya. Ne oldu?
Fırlattı. Fırlat.
Üst kata çıkalım. Üst kata çıkalım.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Aleykümselam, gel yanıma gel. Gel buraya gel.
Aa, uçağa yukarıdan atlıyormuş usta.
Oğlum niye bizi buradan çıkarttırıyorsun o zaman?
Aa, uçağa atlamıyormuşuz ki.
<laughs> Oğlum bizi niye uğraştırıyorsun?
Uçak öylesine dönüyormuş.
Oğlum bizi niye uğraştırıyorsun? Bir saattir zaten geçtiğimiz yer.
Benimki hard mode. Hard mode.
Buradan gidiyormuşuz ya.
Orada ayıcık falan var mı bakayım?
Yok oğlum, ayıcık falan yok. Girelim hadi.
Git yukarı. Dur dur.
Şurayı açayım.
Aa, düştüm.
Ben öndeyim senin, gel.
Aa, tıkılmış ha. Tıkıldım yere. Aa, takıldım.
Oğlum gelsene, en kolay yerlerden geçemiyorsun ya.
Takıldım lan senin zor.
Gel burada.
Ya niye atlamıyor bu?
Ya gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Gördün mü derken o sırada geçen ben.
Gördün mü? Ben buradayım.
Aa, alta bak.
Ben buradayım. Altta ne var? Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Altta ne var öyle?
Benim de ödüm koptu görür görmez.
Vallahi ödüm koptu. Kaç. Nereye gidiyoruz oğlum?
Bam! Bir anda önüme.
Oğlum ne tarafa gidiyoruz? Yanlış taraf.
Burada ne varmış baba bakalım. Ah, ah, ah. Ay ödüm koptu.
Neredeyiz oğlum? Bakayım. Korkunç bir şey mi var?
Ödüm koptu.
Ne var?
Ödüm koptu.
Oğlum aşağı düştüm ben. Burası neresi?
Şşş, bebek uyuyor baba. Yavaş yavaş.
Sessiz ol.
Yavaş.
Sessiz ol abi. Bebeği uyandırsak ayvayı yeriz. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum burada.
Bebek uyandı.
Lan!
Bebek uyandı. Kaç abi abi. Abi bebek kovalıyor bizi.
Allah! Allah kaç. Kaç oğlum.
<laughs>
Oğlum kaç. Bu nasıl bebek lan? Oğlum böyle bebek mi olur?
Aa, ters ters gidiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaç şuradan kaç. Kuzey niye patinaj çekiyor oğlum?
Aa.
Gel gel gel.
Aa, bir dakika. Orada ayı var.
Gel oğlum gel.
Ayıyı alacağım. Ayıyı alacağım.
Oğlum kaç kaç.
Ayıyı alacağım.
Oğlum ayıyı mayıyı boş ver gel. Ayıyı mayıyı boş ver. Neredesin sen?
Öleceğim.
Oğlum neredesin sen?
<laughs>
Oğlum bebek geliyor. Neredeyim ben? Nereden kaçacağım? Allah.
Ben oradaki ayıcığı almazsam olmaz.
Oğlum niye bebeğin yanına gidiyorsun?
Olmazsa olmaz be.
Nerede ayıcık nerede? Bana da göster.
Ayıcık beni takip et. Beni takip et. Ayıcık burada.
Ha küçük ayı var.
Ayıcık burada. Küçük ayı.
O mu?
Küçük ayı.
Küçük ayı, büyük ayı, takım yıldızı. Ben de geliyorum.
Al oradaki ayıyı. Hemen. Ayıyı al şap. Ya sen yapamadın ya.
Nasıl alacağım ayıyı oğlum?
Beni kovalıyor şu anda.
Nasıl alıyorum ayıyı? Aldım. Aldım ayıyı. Geliyorum, senin yanına geliyorum.
Koş.
Koşuyorum. Nereye gidiyoruz?
Şu anda dibimde sanırım.
Nereye gidiyoruz?
Çok korkuyorum.
Yok, göremiyorum. Senin arkanda yok. Senin arkanda yok. Koş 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 koş. Ulan bir şeyler oluyor.
Aa, dibimde. Aa, yandım yandım yandım.
Nasıl yandın? Ne oldu?
Yandım. Öldüm.
Yandı mı? Ben gidiyorum.
3 tane bebeciğin üstüne çıkacağım. Bebecik.
Oğlum beni takip ediyor mu şu an?
Bebecik. Bebecik.
Arkama bakmaya korkuyorum şu an. Beni takip ediyor mu bu?
Tabi da. Ya bir tane bozuk zamanı.
Ne diyor?
Bas.
Buraya düğmeye bas diyor. Bastım.
Dur dur dur.
Kaçıyorum ben. Bakayım arkada. Ah! Bismillahirrahmanirrahim.
Baba ödüm.
Arkamdaymış oğlum. Tam arkamdaymış.
Nerede duruyor?
Tam vallahi kapının önünde şu an.
Ağlıyor ağlıyor. Üstünde zıpla.
Kaçayım mı?
Aa, üstüne gelmeni, üstünde durabilirsin.
Ne yapayım?
Alsana. Oğlum bu bebeğin burnuna falan bir şeyler girmiş.
Ağlıyor.
Ben kaçıyorum ya. Bu nasıl bebek? Bismillahirrahmanirrahim bebeği ya.
Ay! <laughs> Arkamda, arkamda, arkamda da da da.
Kaçıyorum oğlum ben buradan. Neredeyim ben?
Na na na.
Anam! Tam bebeğin... Oğlum nerede? Oğlum beni yedi. Oğlum bebeğin midesine indim. Hayda. Bu ne?
Aa, bebek ağlıyor.
Oğlum beni yedi, midesine indim. Bir yerlere indim ben.
Bakayım, dur dur.
Bilmiyorum.
Küserim, küserim, küserim. Aa, beni de yedi. Yedi baba. Aa, yiyor. Hayır hayır hayır, yiyemezsin beni.
Evet evet yiyor.
Yiyemem.
İçine midesine geliyoruz.
Aa, neredesin abi? Abi ne oluyor Allah?
Gel gel mide.
Oğlum bu nasıl bir midedir?
Ne bulduysa yemiş oğlum.
Bu nasıl midedir oğlum?
Şurada bir ayı var, bunu ben alayım.
Midesinde Lego var.
Oğlum ne biçim bebek bu?
Bunun midesinde Lego var lan bu. Aa, ayıcık yemiş. Ayıcık var burada.
Beni görüyor musun oğlum? Beni görüyor musun?
Görüyorum.
Gel.
Adam Lego yemiş. Uşak yemiş. Yemyeşil ayı yemiş. Bu nasıl?
Neredeyiz oğlum biz? Oğlum düştüm ben. Mide asitinde yanıyorum şu an.
Ben ilerliyorum durmadan, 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 durururum.
Mide asitinde yanıyorum oğlum, beni bekle. Oğlum bu bebek bizi yedi de.
Dam. Dam nam na e e vaka vaka e.
Biz nasıl çıkacağız buradan?
Bakayım. Aa, düşüyor musun burada?
Düşüyorum oğlum ben buradan.
Düşmüyorsun.
Nasıl düşüyorum bak. Bak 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 nasıl aşağı düşüyorum bak. Bak.
Sakin dur.
Sakin dur.
Yere komple düşmüyorsun. Baba bak, bunlar böyle şey olmuyor bak. Bir tek aşağı iniyor.
Anladım. Anladım anladım ama ben bunların üstüne atlayamıyorum.
Atla buradan buraya, ben buna basayım.
Bak atlayamadım.
Ya.
Geliyorum şimdi, geliyorum dur. Geliyorum, olayı anladım ben. Sen ona...
Buradan bak.
Oğlum sen oradan çıksana. Sen oradan olduğun için atlayamıyorum ki ben.
Atlayamıyorsun ki.
Sen oradasın.
Atlayabiliyorsun ya. O yüzden değil ki.
Sen oradasın o yüzden. Allah ben atlayamıyormuşum arkadaşlar. Geç oradan geç. <laughs> O nasıl bir atlama efekti oldu. Ha geçtik. Oğlum bu bizi yedi ya şimdi.
Ben öldüm. Öldüm.
Nasıl çıkacak buradan? Tüküreceğiz mi? Tükürecek de mi bizi çıkacağız biz?
Tek yolunu ne biliyor musun?
Ne? Kaka mı yapacak yoksa?
Biliyor musun?
Allah!
<laughs> No.
Allah! Bu şeylere basınca ölüyor muyuz?
Evet. Onlar da asit.
Asit mi?
Asit.
Ay ne biçim bir mide bu ya. Ne biçim bir midesiz bir yaratıkmış bu ya.
Bebek desen bebek değil.
Oo gene asite bastım.
Baba vardı ya, bir tane ayağı vardı.
Evet.
O ayağı vardı. Onun devamı böyle ağzı açık olan bildiğin o bebek vardı ya.
Ben gidiyorum oğlum.
Şu an öyle ağzının içine girdik sanırım.
Of oğlum bu ağzı leş gibi bu hayvanın.
Aa, neredesin?
Ben gittim de geri inşallah geri dönmem. Şuradan başlarım. Ben şuradan başladım. Oğlum neredesin?
Abi, abi. Zıpır zıpır yaparım işte, ölmem bakarım.
Oğlum. <laughs> <laughs> Neredesin oğlum?
Baba hafif hafif ölüyorsun.
Hafif hafif ölüyorum ne demek oğlum ya?
Hafif hafif yere düşüyorsun.
Hayır hayır hayır. Oğlum bu mide asitleri bizi eritti ya. Bu nasıl bir şeymiş? Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Geçtim.
<laughs> Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya.
Ben uyuyorum baba.
Sen uyu oğlum, ben burada daha işim var.
Sen geldiğinde söyle.
Oğlum geçemiyorum, gel gel gel. Gel geçemiyorum şurayı, benim için geç ya. Arkadaşlar Kuzey gitti uyudu ya. Ben nasıl geçeceğim burayı şimdi? Dur dur dur. Ha, dur geçiyorum. Dur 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 geçiyorum galiba. Dur Kuzey'e geçiyorum galiba. Dur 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 dur. Dur geçiyorum galiba. En zor yere geldim dur. En zor yere geldim.
Geldim.
Al geç oğlum, al geç.
Ah, ne güzel uyuyordum ya.
Oğlum bak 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 nasıl proluk gibi gidiyor ya çocuk.
Geliyorsun geliyorsun. Beni uyandırıyorsun ya. Ne güzel uyuyorduk.
Ne oldu? Ne oldu?
Uyuyorduk ne güzel ya.
Geçemedin.
Uykum var, uykum ya.
Geçemedin oğlum.
Uykum var. Tabii uyutmuyorsun.
Geç hadi geç. Oğlum çabuk acele kaçmamız lazım bunun. Boğazın için neredeyiz bilmiyorum. Bağırsağında mıyız? Boğazında mıyız? Neredeyiz bu hayvanın biz ya? Ver bakayım.
Ya ne güzel uyuyordum ya.
Ne diyor?
Yani beni rahatsız.
Yuvarlanan yeşil fasulyelere de...
<laughs>
Ne fasulyesi ya?
Ne diyor?
Fasulyelere dikkat edin diyor.
Allah.
Kaç oğlum? Anam!
Fasulye.
Fasulye geldi.
Bak koş. Koş koş koş.
Oğlum bu çocuğa kim fasulye yedi ya? Uf. Kim fasulye yedirdi oğlum bu çocuğa? Geliyor mu yuvarlanan fasulye geliyor? Kaç. Kaç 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 kaç.
Aa ayıcık var.
Geliyor mu? Geliyorum geliyorum oğlum geliyorum.
Ayıcık aldım.
Fasulye geliyor mu oğlum onu söylesen.
Geliyor.
Kaç. Ben gideyim şu ayıcıyı alayım.
Koş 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 koş.
Aldım. Geliyor mu fasulye?
Gel geri gel geri koş. Hızlı hızlı hızlı.
Niye? Hayır gelmeyeyim ya.
Koş.
Dur oğlum fasulye falan geliyor dur.
Ha. Koş ileri ileri ileri.
Koş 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 koş.
Zıplaya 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 zıplaya.
Zıplaya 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 zıplaya. Geliyor fasulye geliyor. Son anda kaçtım. <laughs> Sen kaçamadın.
Nasıl girdim yine?
Çok koca da tararararara. İlk defa kuzeyi. Oğlum. Koş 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 koş. Koş oğlum koş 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 koş. Fasulye gelecek oğlum.
<laughs> Fasulye.
Oğlum kaç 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 kaç. Bu ne?
Tamam.
Bu ne? Bunların üstüne basacağım. Ne bu? Kemikli bir yere geldim. Oğlum bunun midesi de maşallah var ya. Nasıl bir mide varmış bunda ya? Oğlum bu ne?
Hey dur. Dur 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 dur.
Oy. Hayatta benim geçemeyeceğim bir yer oğlum burası.
Aa bakayım. Aa her yer bembeyaz.
Burası ben hayatta ben buradan geçemem oğlum.
Her yer bembeyaz. Köşelerden köşelerden atla.
Oğlum köşelerden atlayamıyorum oğlum.
Köşelerden. Zıplama tuşuna basılı tut.
Oğlum hep aynı şeyi söylüyorsun. Yere yapışıyorum ya.
Sen yapamıyorsun.
Aa, şimdi yaptım.
Dur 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 dur.
Yaptım.
Kaç tane kaldı oğlum? Kaç tane oğlum? Şunu da geç oğlum. <laughs> Oğlum şunu da geç hadi. Arkadaşlar buraya geçemiyorum. Kuzey gitti uyudu arkadaşlar. Burayı bana bıraktı. Ayvayı yedim. Ben buraya hayatta geçemem. Oğlum uyumasana. Bak kaçtır düşüyorum aşağı gel. Gel kaçtır düşüyorum aşağı gel.
Ben bunu gözümü kapalı yaparım ya.
Burası biz nereye geldik ya? Bu hayvanın, bu bebeğin omurilik kemiği mi burası? Neresi oğlum?
Bildiğim bebeğin ağzında parkur var.
Maşallah var ya her şeyi yemiş.
<laughs> Yani aa!
Yemin ediyorum parkur yapmış ya. Devam et, devam et. Devam et, devam et. Sen devam et.
Benim karakter öldü mü?
Yok senin karakterin burada. Ben de geliyorum arkadan.
Aldım. Al al al.
Arkadan geleyim ben geleyim. Arkadan ben geleyim.
Bak düşersin. Bak bir düşseydin ben sana ne yapardım biliyorum.
Düşmem oğlum ya. Ne oldu? Telefon bir yan dönüyor, bir şeyler oluyor. <clears throat> Neredeyiz oğlum biz? Oğlum bu çocuk midesinin içine fabrika kurmuş ya.
Baba. Oğlum fabrika var mıydı? Gel buraya.
Nereden?
Buradan buradan.
Geldim.
Orada dikenler var.
Ne yapıyoruz burada?
Zıpla, o bardakları değmeden zıpla.
Ha.
Bardakları değmeden zıpla.
Zıplayamadım oğlum. Aşağı yapıştım.
Yaptım.
Aşağı yapıştım oğlum ben.
Aldım. Ya arkadaşlar işimi bitiriyorum. Bak sen oradan oyalan oyalan. Aa seninki kolay ya, doğru. Seninki kolaydı.
Nasıl kolaydı?
Benimki zor bu. Ben zor seçtim. Sen kolayı seçtin ya.
Hayır oğlum ya.
Yeni doğanı seçmiştin ya.
Yeni doğan kolay mı oluyor?
Evet.
Oğlum kolay böyleyse zor nasıl? Ne yapıyoruz biz?
Oğlum zorda neler neler var.
Allah. Allah gazın içine geldim.
Aa, zıpla.
Bu ne oğlum?
Gel. Aa, bir dakika.
Şurada bir şey var. Butona bas diyor.
Bak butona bas. İnşa etmek için bunları kullan.
Hücreyi bırak diyor.
Aa.
Bastım düğmeye, ne oldu?
Bakayım. Sana bakabilir miyim be?
Bakabilirsin.
Neredesin? Bakayım.
Burada bir düğmeye bas diyor.
Baba bir tane noob var burada bak. Noob var. Baba bak orada noob var şurada.
Bu ne?
Al al.
Gördüm, Nook'u gördüm.
Al. Tıkla üzerine.
Tıkladım.
Gel.
Nereye geleyim?
Gel pıtı pıtı pıtı. Gel pıtı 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 pıtı.
Oğlum bırak.
Bırak bunu.
Ha. Burayı inşa ediyoruz.
Hı hı.
Anladım.
Ben bir tane daha alıyorum. Aa, bir dakika, benim bir tane daha almama gerek yok ki.
Gerek yok mu?
Aa evet. Önceki koyduğunu alabilirsin.
Önce koyduğumu geri mi alacağım?
Ha, geri alabiliyorsun.
Alamam, kaldım burada.
Alırsın. Aa. Ben geçiyorum basbayağı. Aa bir dakika. Bam. Aa. Bas sonunda bir tane daha almam lazımmış.
Dur geri alayım bunu.
Ulan yukarı gitti bu.
Baba ben 6 tane ayıcık buldum. Son bir tane bulmam lazım.
Yukarı gitti bu. Oğlum helikoptere geldim ben. Helikoptere geldim.
Alma helikopteri. Sen orada mısın baba?
Ben buradayım, sen neredesin? Ne, iki tane mi alacağız bunlardan?
Evet, bir tanesini taşı.
Bir tanesini buraya bırakıyorum. Gidip bir tane daha mı alayım?
Sonra bir tane daha. Evet.
Bir tane daha aldım. Üç tane almayacağımıza emin misin? Üç tane almayacağımıza emin misin?
Evet, 3 tane değil.
Buraya bırakabiliyor muyum bunu? Bunu buraya mı bırakıyorum Kuzey? Nereye bırakıyorum? Buradan zıplayacağım mı yoksa?
Bırak.
Bırakayım mı?
Bırak.
Şuraya mı?
Ha, bırak. Drop de.
Bıraktım.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bu bölümde çirkin bir bebekten kaçtık.
Arkadaşlar ben hala parkurdayım.
En sonra Kuzey hala parkurda ama ben yandım. Yandığım için telefonum falan dondu ve baştan başladım. Bu oyunda bu şekilde oldu. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Ve like
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
ve bay bay.